Doruk, sana bir şey soracağım.
Hı.
Bu senin arabaların var ya. Bunlardan ateş çıkaranları var mı sende?
Var bu. Bunun arkasından ateş çıkıyor.
Neresinden gösterir misin?
Var şurada.
Hmm.
Sonra da bu normal araba.
Normal araba başka?
Evet. Bu da renk değiştiren araba güzel.
Evet.
Gördüğünüz gibi bu da en hızlı araba. Plastik hem de.
Hı hı.
Bu da yumuşak araba. Plastik bu da. Tekerlekleri bile. Bu da bunun da kenarlarından ateş çıkıyor. En sevdiğim bu da.
Evet, o senin galiba en sevdiğin araba değil mi?
Evet.
Şöyle ona biraz yakından bakalım mı? Wow.
Gördüğünüz gibi bu da taksi.
Evet.
Yine taksi geldi. Bakın yine taksi.
Oo.
Bu da çok farklı bir araba. Bilmem bu. Aa, bu iyi araba.
<laughs> Onlara biz isim verdik.
Bu da normal araba. Açık hem de üstü.
Oo.
Bu da polis arabası.
Evet.
Bu da elektrikli araba.
Oo, babanın arabasından sanki değil mi? Tesla mı o?
Evet.
Hı hı.
Dur kenara çekeyim. Bunlar oraya geliyor ya bunlar.
Bir sürü arabamız var. Bakalım ne yapacağız? Bir tane ambulans görüyorum sanki orada.
Bunun nerede?
Aynen.
Ambulans var burada da. Bak bir kapıyı kapatıyorsun. Su atılıyordu, bozulur. Bak.
<laughs>
Kapatıyorum açılıyor gördünüz. Çok komik bir araba.
Evet, çok komik bir arabaymış.
Bu da motor bisiklet. Bu da hava giden araba.
Öyle mi?
Evet. Bu da normal araba. Bu ezik araba.
Evet. Ezilmiş mi o arabamız biraz?
Evet. Bu araba da normal.
Normal.
Bu da normal. Bu normal değil. Bu arka tekerleri büyük. Önleri de küçük.
Hmm.
Bunu da normal araba. Lastikleri yok. Bunun da tekerlekleri kayboluyor. Normal araba. Bu da yarış arabası.
Yarış arabası var.
Evet. Bu da teyzemin arabası.